Şimdi Hazreti Mehdi gibi eşhasın hakkındaki rivayatın ihtilafatı ve sırrı şudur ki, ehadisi tefsir edenler metni ehadisi tefsirlerine ve istinbatlarına tatbik etmişler. Mesela merkezi saltanat o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan vukuat-ı Hazreti Mehdi'ye veya Süfyaniye civarında olan Basra, Kufe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler.
Bediüzzaman son saltanat ve halifeliğin merkezi İstanbul'da olduğu için Hazreti Mehdi ile ilgili olayların da bu şehirde gerçekleşeceğini bildirmiştir.
Hazreti Mehdi gibi eşhasın.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde kendisinden sonra gelecek birçok şahıs olacağını bildirmiştir. Bu kişilerin bazıları gelmiş, vazifelerini yapıp vefat etmişlerdir. Her yüzyıl başında gönderilen mücedditler bunlardan bazılarıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geleceğini haber verdiği şahısların bazıları da halen beklenmektedir. Bediüzzaman da eserlerinde halen beklenmekte olan bu ahir zaman şahısları hakkında hadisler doğrultusunda detaylı bilgiler vermiştir. Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin yanı sıra Deccal ve Süfyan hadislerde ahir zamanda İslam dünyası içerisinde ortaya çıkacağı ve Hazreti Mehdi'ye karşı mücadele edeceği bildirilen ve Süfyan-ı Deccal olarak anılan şahıs gibi inkara dayalı bir mücadele verecek ahir zaman şahısları da Bediüzzaman'ın bilgi verdiği bu kişiler arasındadır. Bediüzzaman buradaki Hazreti Mehdi gibi eşhasların, şahısların sözleriyle öncelikle çok açık bir şekilde Hazreti Mehdi'nin manevi bir varlık olmadığını, bir şahıs olduğunu belirtmiştir. Bediüzzaman bu ifadesiyle ayrıca Hazreti Mehdi gibi diğer ahir zaman şahıslarının da manevi kişilikler olmadıklarını, aynı şekilde birer şahıs olduklarını açıklamıştır. Kuşkusuz ki Bediüzzaman'ın bu sözleri ahir zaman şahıslarından bir kısmının birer şahıs, bir kısmının ise birer şahs-ı manevi olarak gelecekleri iddialarını geçersiz kılmaktadır. Çünkü Bediüzzaman Hazreti Mehdi gibi şahıslar sözleriyle bunların tümünü kapsayan ve hepsi için şahıs tanımlamasını yapan bir ifade kullanmaktadır.
Nitekim Bediüzzaman eserlerinde Deccal ve Süfyan'ın birer şahıs olduklarını ne kadar net bir şekilde açıklamışsa, Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi konusunda da bu gerçeği o kadar açık ve anlaşılır ifadelerle dile getirmiştir. Deccal'in de fiziksel özelliklerini anlatmış, Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin de fiziksel özelliklerini tarif etmiştir. Dolayısıyla Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi'nin birer şahs-ı manevi olacakları düşüncesi Bediüzzaman'ın bu açıklamalarına tamamıyla ters düşmektedir. Bediüzzaman bu sözünde Hazreti Mehdi'den açıkça bir şahıs kelimesini kullanarak bahsetmekte ve aksi yöndeki düşüncelerin geçersizliğini ortaya koymaktadır.
Merkezi Saltanat.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini açıklayanlar, o dönemlerde saltanatın merkezi Basra, Şam, Kufe gibi yerlerde olduğu için Hazreti Mehdi ile ilgili olayların bu civarlarda gerçekleşeceğini düşünmüşlerdir. Ancak Bediüzzaman son saltanat ve halifeliğin merkezi İstanbul'da olduğu için Hazreti Mehdi ile ilgili olayların da bu şehirde gerçekleşeceğini bildirmiştir. Bu ifadelerle Bediüzzaman ahir zamanla ilgili rivayet ve açıklamaların daha iyi anlaşılmasını sağlamaktadır.